Merhaba, bu videoda size Lenovo Yoga Book dokuzun iyi bir laptop olup olmadığını anlatacağım. Burada bahsetmemiz gereken pek çok şey var. Bu laptop oldukça ilginç. Bu yüzden bu video normalden biraz daha uzun olacak. İyi bir laptop mu sorusuna cevap verirken önemli olan her şeyi burada anlatacağım. O halde gördüğünüz gibi laptopa bakarak başlayalım. Oldukça şık görünüyor. Ayrıca oldukça ağır. Standart laptoplardan, standart dizüstü bilgisayarlardan biraz daha ağır. Tabii ki oyun laptopları da ağırdır ama bu bir oyun laptopu değil. Ve tabii ki iki ekrana sahip çünkü bu Lenovo Yoga dokuz. Ve bu gerçekten harika. Bence hareket halindeyken iki ekrana ihtiyacı olan insanlar için bu harika bir şey. Sadece bir kafeye şimdi git ve iki ekranı kullan. Bu harika ama bu iki ekranla ilgili hoşuma gitmeyen pek çok şey var. Ama buna geçmeden önce bu laptop için bir stand, bir klavye ve bir de kalem olduğunu da bilmeniz e, gerekiyor. Şimdi size bunu göstereceğim. Hemen burada yanımda. Bence harika görünüyor. Ama görünüşü bu şeyin en önemli özelliği değil. Yani bunu böyle açarsam sonra bunu bu şekilde yapabiliyorum. Bir mıknatısla tutturuluyor ve bu sayede laptopu standa yerleştirebiliyorum. Tam da böyle. Ve bu gerçekten harika. Bence oldukça kullanışlı. Ama bunun bazı dezavantajları da var. Öncelikle bu laptopun klavyesinde yerleşik bir touchpad yok. Ki bence burada gerçekten eksikliğini hissediyorum. Ee, bu klavyede bir touchpad olsaydı bu laptop çok daha iyi olurdu diye düşünüyorum. Tabii ki iki parmağınızla dokunarak touchpad'i etkinleştirebilirsiniz. Alt ekranda üç parmakla, pardon. Evet. Yani burada touchpad'i etkinleştiriyor ama fiziksel touchpad'ler kadar iyi hissettirmiyor. Bence bu büyük bir dezavantaj. Ayrıca sanal klavyeyi etkinleştirebilmeniz de harika. Yani sekiz parmağınızla dokunursanız sanal touchpad ile birlikte sanal klavyeyi etkinleştiriyor. Touchpad ama o da çok e, duyarlı hissettirmiyor. Tabii ki yeterince duyarlı ve yeterince iyi çalışıyor ama bir dizüstü bilgisayarda olması gerektiği gibi hissettirmiyor. Ayrıca buraya klavyeyi de takabiliyorsunuz ve touchpad kendiliğinden açılıyor.
Sonra kalem de çok kötü, çalıştırmayı başaramadım. Çünkü üzerine Windows on biri yeniden kurdum. Bir U S B sürücüsünden ve tüm yazılımların çalışması için güncellemeleri almaya çalıştım. Ama bence Lenovo'nun yazılım desteği biraz eksik ve kalem de hala bu şekilde çalışıyor gibi ya da belki de kendi kendine düzelmiştir. O yüzden bir deneyelim. Evet, fark edebiliyor musunuz bilmiyorum ama, eee, eğer kalemle alt ekranda bir şey yaparsam üst ekranda oluyor. Ve üst ekranda yaparsam alt ekranda gösteriyor ve çalışmasını sağlayamadım. Reddit'te ya da başka bir yerde çözüm aradım ama hiçbir şey bulamadım. Reddit'te bir yanıt vardı ve orada gösterilen tüm adımları tekrar yaptım ama hiçbir şey işe yaramadı. Ayrıca Lenovo destek sitesinden tüm yazılımları yüklemeyi de denedim. O da işe yaramadı. Bence bu, bu dizüstü bilgisayarın büyük bir dezavantajı. Çünkü bu yazılımı yükleyemiyor. Belki de bu benim kullanıcı hatamdır. Belki de belirli bir süre sonra bazı güncellemelerle otomatik olarak düzelir. Çünkü dün Windows'u yeniden yükledim. Bu yüzden muhtemelen tüm güncellemeler yüklenmedi. Ayrıca dokunmatik ekranlar gerçekten harika. İkisi de iki buçuk bin O L E D ekranlar. Yani bu gerçekten, gerçekten iyi. Burada görebildiğimiz gibi sanırım güncelleme yok. Bu da şanssız bir durum. Ayrıca Windows'u yeniden yükledikten sonra ekranlar nedense kopya modundaydı ve genişletilmiş modu etkinleştirdiğimde onları manuel olarak yeniden düzenlemem gerekti. Ee, yani ekrana ve ayarlara gittiğimde ekranlar bu şekilde ayarlanmıştı ve bu biraz garipti. Bir tür yazılım olmasını bekliyordum. Bunu otomatik olarak benim için yapmasını ama iptal edeceğim. Bu dizüstü bilgisayarla ilgili birkaç iyi özellik de var. Örneğin pencereleri dokunmatik ekranda ekranlar arasında taşımak gibi. Bu oldukça zor. Bu yüzden içine yerleştirilmiş bir gezinme, yani üzerine geldiğinizde kayan bir şey var ve bu sayede pencereyi ikinci ekrana taşıyabiliyorsunuz. Yani bu aslında bir avantaj. Ayrıca hoparlörler gerçekten harika ve dizüstü bilgisayar nasıl açılırsa açılsın her zaman size doğru bakıyorlar. Bunu üç yüz altmış dereceye kadar açabilirsiniz. Yani bunu bir tablet olarak kullanabilirsiniz. Fakat ikinci ekranı kolayca ve hızlıca devre dışı bırakacak bir çözüm bulamadım. Tabii ki ikinci ekranı devre dışı bırakabilirsiniz. Sadece ayarlara gidip örneğin telefonunuzun ayarlar bölümüne gidebilirsiniz.
Sadece bir ekranda görüntülemeyi seçerek. Ama bunun eğer tablete modunda kullanmak isteseydim bunu günlük olarak yapmak isteyeceğim bir şey olduğunu sanmıyorum. Bunun yerine ekranlardan birinin otomatik olarak devre dışı kalmasını, böylece ne dokunmatik ekranın ne de ekranın herhangi bir şey göstermemesini tercih ederdim. Ne yazık ki ayarlar bu şekilde değil. Yani bu da bu dizüstü bilgisayar hakkında önemli bir konu. Ve bu fiyata gelince bence biraz daha iyi, hatta çok daha iyi olabilirdi. Ama hadi bu dizüstü bilgisayarın iyi yanlarına geri dönelim. Bunun dışında bir diğer kötü yanı da aşırı ısınması. Gerçekten çok ısınıyor ve aktif soğutması var. Yine de aşırı ısınıyor ve bu dizüstü bilgisayarda ısı yönetiminin neden bu kadar kötü olduğunu anlamıyorum. Belki de muhtemelen ikinci ekranın suçu, çünkü oldukça fazla yer kaplaması gerekiyor ama dediğim gibi daha iyi olabilirdi. Ama iyi şeylere geri dönersek, dokunmatik ekranlar harika. Dediğim gibi performansı da harika. E, bu fiyata daha iyi olabilirdi. Ama tabii ki e, esas olarak ekranlar için para ödüyoruz. Ve bu dizüstü bilgisayar hakkında temel olarak her şey bu. Bu ikinci ekran dışında hakkında söylenecek çok fazla bir şey yok. Bence ikinci ekran bu dizüstü bilgisayarın ana özelliği ve harika bir performansı var. Ama performans açısından ben satın almazdım. Eğer ikinci bir ekran isteseydim belki bu dizüstü bilgisayarı düşünürdüm ama ilk tercihim olmazdı. Umarım bu video size yardımcı olmuştur. Bugünlük bu kadar. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki sefere görüşmek üzere.